Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Efsane Şampiyonlar Ligi turnuvası geri dönüyor. Geri döndürtüyoruz. Ee, ilk maçımız Kulüp Brugge'a karşı. Rakiplerimiz işte biliyorsunuz. Ee, rakiplerimizi biliyorsunuz işte Kulüp Brugge'dur, Real Madrid'dir. Bir tanesi daha vardı. Paris Saint-Germain arkadaşlar. Onlar geçmeye çalışacağız işte. Şu an konuşuyorlar. Şükran bunu seveceğine eminim. Şükran Mükran gelmiş. Hayırdır lan. Maçı başlat diyelim bakalım. Heyecanlı Kulüp Brugge deplasmanında ne yapacağız? Galatasaray F C. Bunu dört hızla geçelim arkadaşlar. iki hız kalsın. Vole vurdular. Gol mü olacak acaba? Yok, tamam. Tamam. Sıkıntıya gerek yok. Uzak direğin dibinden dışarı gitmiş. Yüksek pası. Falcao topu kanata çeviriyor. Haydi Falcao, haydi Falcao. Falcao, Radamel Falcao. Kaleci kalesinde devleşmiş. on iki free kullanmak için doğru adam kaleye vuracak. Onyekuru, hadi bakalım. Ah be Onyekuru, ah be. Kaleci çok iyi iş çıkardı. Onyekuru şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Falcao şutu çekiyor. Falcao. Radamel Falcao. İlk maçımızda deplasmanda bir gol. Birinci golümüzü attık. Balanta atak yaptık. Kaçırdı fırsat. Aa, sarı kart yedi. De Balita, De Catelara. De... Evet, heyecanlı bir ilk izledik. Sonradan reklam verdi. Evet, reklamlardan sonra birlikteyiz. Hemen ikinci arayı başlattık uzatmadan. Onyekuru yine free kick kullanacak. Onyekuru bu sefer değerlendirebilecek misin? Onyekuru yanlış adam mısın? Onyekuru. Kaleci Andone hakemi çaresiz bırakıyor. Andone hakem. Marco Feghouli. Haydi Feghouli. Feghouli. Sofyan Soso. Ah be Sosom. Ah be. Bu kaleci de neymiş hep devleşiyor ya. De Kaleteare uzaklardan bir şut çekti. Evet, gol değil, oh be. Neyse bir gol daha atalım da averaj bari. Hadi bakalım ya. Onyekuru hadi at artık. Onyekuru'm hadi. Onyekuru'm ya. Ne yapıyorsun be babam? Tenis bak bu sefer gol olabilir. Bak bu sefer gol yedik arkadaşlar. Hazır olun. Oh be. Ölek mi çarpılak mı sakat mı kalak? Ümidin meşhur ümidi. Hadi Galatasaray.
Onyekuru. Haydi Onyekuru. Artık yaz bir gol. Onyekuru yeter artık ya. Penaltı Falcao. Hadi Falcao. Penaltı. Ne olur Falcao. Hadi canım. Falcao. iki sıfır. Radamel Falcao. Adamın dibi. Monaco kaleciyle karşı. Hadi Muslera. Hadi Muslera. Hayatının kurtarışını yap. Muslera mı kurtardı? Kaleci Muslera kurtardı. Hadi lan. üç sıfır olsun. Hadi bak dakika seksen dokuz üç sıfır olsun. üç sıfır Sofyan Feghouli. Feghouli üç sıfır ve son düdük çaldı. İlk maçımızda üç sıfır. Devam diyelim arkadaşlar. Birinci sıradayız. Paris Saint-Germain Real Madrid'i yenmiş. Ve averaj farkıyla da biz öndeyiz. En golcü de Falcao iki golle birinci sırada Gnabry var. Sergi, Serge Gnabry. Neyse. Hayır, teşekkürler diyelim. Feghouli için talep gelmiş, reddedelim. Biz Galatasaray kadrosuyla oynayacağım. Arkadaşlar dört iki dört A dizilişinde oynayacağım. Hemen size buradan dizilişimi göstereyim. Falcao, Andone, Andone, Feghouli, işte Seri, Lemina, Nagatomo, Marco Luyindama, Saracchi, Muslera diye. Ee, istatistiklerimize bak bakacak olursak bir önceki maçın nereden bakıyor? Bilgi analistine. Ha. Sonuçlar diyelim, Kulüp Brugge maçına bakalım. Şut on dört şut çekmişiz. İsabet oranı yüzde yirmi bir, kornerler beş, fauller on iki falan. Hareket bölgeleri falan. Aynen arkadaşlar, neyse bugünlük yarın e, bu maçta oynanıyormuş. Bir sonraki maçta, yani bu oynanan maçta görüşmek üzere. Bay bay, takipte kalın.